Ne yapmışlar orada?
Bilmiyorum ki abi.
Yanan ne?
Bilmiyorum ki.
İnşaat malzemeleri. Vallahi yok, içeride bir inşaat sahası yapmış. Yapma ya. İnşaatın içindeki tahtalar kalıp tahtaları yanmış.
Ha, itfaiye gelmiş bayağı. Ana.
On üçüncü yangın.
Çok da bir itfaiye yokmuş, Allah var.
Yangın mı var abi?
Evet abi.
Tamam, zaten Ankara'da gidiyor.